Cehennemden en son çıksam da yeter. Bu iş mi ya? Bu laf mı ya? Ha, Hasan-ı Basri bunu söyledi. Radıyallahu anh. Niçin söyledi bunu? Çok korkuyordu Allah'tan. Çok korkuyordu. Radıyallahu anh. Tabiinin en hayırlısı. Sahabeden sonra ondan hayırlısı yok. Bir Üveys el-Karani, bir de Hasan-ı Basri. İkisinin arasında. Ömer İbni Abdülaziz. Her biri farklı cihetten tabiinin en hayırlısı oluyor. Öyle buyurdu yani. Dediler ki hadis-i şerifte var, cehennemden en son çıkacak adam. Meşhur bir hadis-i şerif. Hennat, adı Hennade, sonu dal, Hennat. İsmi de var. Bilmiyorum, herhalde Arap bu adam. Hennat ismi pek Türklerde, şeylerde, Acemlerde olmaz. Hennat diyor hadis-i şerif. Bu adam 7000 senenin sonunda cehennemden en son çıkacak adam bu Hennat. Şimdi bizim kafayla bakarsan, ulan ne kadar bozuk adammış ki en son çıkmış. Fasık adam, facir adam. Bizim kafa öyle basar. Çünkü kafamız ahirete çalışmıyor. Hasen-i Basri Hazretleri'ne anlattılar. İşte bu böyle bir adam işte cehennem. Zaten o hadis-i şerifi biliyor da. Ya leyteni küntü hennaden. Keşke o hennat ben olaydım dedi. Bütün millet şimdi tabiinin hayırlısı radıyallahu anh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem süt oğlu. Nasıl oluyor ya? Dediler. Evladım dedi, Hennad'ın cehennemden en sonda olsa çıkacağına dair hadis var. Ama benim cehennemden çıkacağıma veya cennete gireceğime dair hadis yok. Ya ben imansız ölürsem o zaman hiç çıkamam dedi.